Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Foundation'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Foundation daha önceden kanalda bir serisi vardı. Ama hem az oynamıştım hem de o zaman video çok böyle yani hem görsel olarak hem ses olarak diyeyim kaliteli değildi. O yüzden dedim yenisini çekeyim. Zaten oyunun kendisi de güzel. Güncelleme falan da gelmiş bayağı bir. Dedim neden oynamayayım? Şimdi olayı anlatıyorum. Bir harita kuruyorsun, harita kuruyorsunuz diyorum. Harita seçiyorsunuz. Oyunu kuruyorsunuz. Bu şekil parsel parsel adalar satılıyor. Bu harita bayağı büyük bu arada. Şimdi bir tane parseli seçip başlıyorsunuz oyunun ilk başında. Size zaten belirli parseller var. Bazılarını seçebiliyorsunuz. Öyle gideyim şuradan bir şey seçeyim yok. Hocam başlangıç için şöyle bunu nasıl bakıyorduk? Yani şöyle az tepeden görelim. Yani şurası iyi gibi, ileride şuraya alıp aşağılara doğru gidebilirim. Bu arada bu haritanın özelliği, bu haritada su yok. Bazı haritalarda tabii son da var haritanın. Bazı haritalarda su var, orada ekstra balıkçılık vesaire yapabiliyorsunuz. Şimdilik bu haritayla oynayabiliriz. Hocam şurayı bir seçeyim. Şimdi alanı seçiyorsunuz. Bu arada aşağıdan oyunu duraklatıp hızlandırabiliyorsunuz. O tür seçenekler de mevcut. Şimdi yapılması gereken şey üst taraftan abi bina inşa et kısmından. Bu arada oyun Türkçe. Köy merkezi var. Şimdi bu köy merkezini koyduğunuz zaman size yanlış hatırlamıyorsam altı veya sekiz tane falan adam veriyor. Adı üstünde köyün merkezi bu. Hocam ben bunu bak merkez şurayı bir yere yapalım. Tamam mı? Hatta dur, aa bak burası iyi lan. Bekle ama bunun yolu da var. Tabi bunun ayarı da var. C T R L'ye basılı tutup yönünü değiştirebiliyorsun. Şöyle dursun. İnşaata başla. Hop. İnsanlar geldi. Şimdi oyunu duraklattım tabi anlatmak için. Her insanın farklı olan, hepsi de kadın ha. Farklı farklı insanlar var. Hepsinin adı vesaire var. Bak tıklıyorsun. Kimmiş bu? Adı bilmem ne. on sekiz yaşında. Kadın, profil. Köylü, durum köylü. İşsiz. Mesela bak başka birine tıklayalım. Başka biri yirmi üç yaşında, bu da kadın. Yaş farkı işte efendime söyleyeyim. Erkek, kadın vesaire. Bu tür şeyler var. Şimdi oyunu baba, oyunu bir sal. Herkes bir kıpırdasın. Bekle. Şimdi şuradan ilk önce inşaatçı atölyesi yapıyoruz ki inşaat yapabilelim. Şuraya koyayım hatta ya da dur lan. Birader sakin. Bunu nasıl kaldırıyorduk? Yani şuradan yapıyı yok et. Sil. Oraya değil. Yanlış koydum. Şöyle bir tık daha uzağa bir yere koyalım. Ee, şu ikisinin ortasına koyabilirim aslında bunu. Bu taraf taş, bu taraf şey birazdan zaten anlatacağım. İnşaata başla. Şimdi kaynaklarımız var. Şimdilik sadece odun, aletler bir de meyveler gözüküyor. Yiyecek olarak vesaire. Buraya boş köylü atayabiliyorsunuz. Lan bir ses yapma artık, yeter lan. İsterseniz direkt boş köylüyü ataya tıklayabiliyorsunuz. Buradan boş köylü atayabiliyorsunuz. Veya burada köylü listesi var. Buradan isim olarak bakıp işte seçip öyle atabiliyorsunuz. Şu an inşaatçı atölyesinde bir kişi çalışabilir. Ya da iki yapalım hadi şimdilik. Toplam köy sayısı bu arada şu şimdilik en azından iki, dört, altı, sekiz. Bir an dedim ne oluyor? Şimdi bunların olayı şu. Bina yapacaklar işte. Olay bu. Hemen bak binalar açıldı zaten burada. Kilitleri açıldı. Şimdi ee, kereste kampıyla başlayalım. Kereste kampı ağaç kesiyorsunuz. İşte ağaçları kesmek için kullanılıyor diyeyim daha doğrusu. Bulunduğu alan içindeki ağaçları kesiyor. Tabi bu alanın dışına da çıkabiliyorsunuz. Bunu bak nereye koyalım? Ee, bunu şöyle aşağıya koyabiliriz. Şimdilik köşeye doğru bekle. Şu dağın olduğu kısım iyi. Hocam bunu az bir çevir sana zahmet şöyle. Heh. Buraya koydum. İnşaata başla diyorsun bak. Gereksinimi beş tane alet. Alet kullanacak şimdi oradan. Tipler, görüntüler falan çok efsane bu arada. Bak dibine kadar girebiliyorsun. Bak abla içeride plan program bir şeyler çizmiş. Abla ne yapıyoruz? Kale çizmiş lan kadın. Abla daha dur, destur bismillah ya. Şimdi bu abla burayı inşa edecek. Tamam, bunun olayı bu. Şimdi bunlar şöyle de bir şey var. Bu köy meydanını dinlenmek için de kullanıyorlar. Yani sürekli olarak vızır vızır çalışmıyorlar. Bak gitti iki, iki kere bir şey çaktı oraya. İki çivi çaktı, geri geldi bak, dinlenecek. Gidiyor bak ortaya gidip dinlenecek. O sırada lan sen nereye gidiyorsun dinlenmeye? Yok abi bunlar full yatış bunlar ya. Tiplere bak. Köy meydanına bir tane de kuyu yaptıralım. İnsanların suya erişimi olsun. Şimdilik bu alan yeter de dinlenmek için zaten hepsi buraya geldikleri için. Tamam onu da şey yaptık. Bak kız gitti. Orta meydandan gerekli malzemeleri aldı. Şimdilik meydanda duruyor. Daha sonra depo falan yapılıyor. Malzemeyi getirecek buraya. Bak. Yazıyor zaten beş tane alet getiriyor diye. Getirdi, şimdi bunu yapacak. Yavaş yavaş. Oyunu hatta şuradan bir tık hız... Dur lan o değil.
Şuradan mı arttırıyorduk? Heh, iki x. Hızlandıralım birazcık. Hatta dört x yapabilirim. dört x var mı lan? dört x yok. üç x'e kadar var. Bak. Buraya hemen iki tane köylü atıyorum. Şimdi bunlara bir de şöyle bir şey lazım. Dur, durdurayım. Bunlar geri zekalı <laughs> oldukları için. Bunların çalışacakları alanı işaretlemeniz gerekiyor. Bak, kaynak toplama diyorsun. Tamam mı? Şu bölgeyi işaretliyorsun. İşte neredeki ağaçları keseceklerse orayı işaretliyorsun. Onlar gidip kesiyorlar. Tamam, bunlar bu alandaki ağaçları kesecekler. Bunların işi bu. Oyunu iki x'e alalım. Biraz yavaşlasın. Şimdi önemli şeyler elzem ihtiyaç olarak. Diğeri yemek tabii ki sudan sonra. Buraya toplayıcı kulübesi yapıyorsun. Tamam mı? Şunun yönünü de şöyle çevirelim hatta. Bunu da buraya koydum. Bunun da inşaatı başlasın. Buradan da meyve toplayacaklar. İsterseniz şuradan öncelik de verebiliyorsunuz. Birden fazla bina yaptır-, yaptırıyorsanız aynı anda. Öncelik verdiğinizi bitiriyorlar ilk önce. Ondan sonra öbürüne geçiyorlar. Şimdilik iki oduncu bize yeter zaten. Yukarıda bak odun geliyor. Ağaçları indiriyorlar bunlar. Bu ağaçlar kendiliğinden çıkmıyor mesela. Ağaçları işte daha fazla ağaç üretmek diyeyim, öyle söyleyeyim. Daha fazla ağaç üretmek için ormancı ekiyorsunuz mesela. O sadece ağaç çekip gidiyor. Onun olayı o. Mesela ormancıyı bunun yanına koyacaksın. İşaretleyeceksin onun da alanını. Her şeyin alanını işaretliyorsunuz bu arada. Bak hatta şuradan direkt kaynak toplama. Burayı işaretledim. Orayı da meyveciler toplayacak. Hatta bak taşı da işaretleyeceğim şuradan. Şimdi taş şeyi de yaptıracağım çünkü. Taşçı kampı. Bunlar da buradan taş toplayacak. Buraya yapalım. İnşaata başla. Kuyu bitti mi hocam? Kuyuya bir öncelik verelim bak mesela. Gerçi kuyu için taş lazım lan. Kuyuya öncelik veremeyiz. Kuyunun inşaatını durdur. Ee, zaten bunu bitirdiniz mi? Bitirmişler. Hemen iki kişi de buraya atıyorum. Çalışın abi. İnsanların yaptığı işte ustalaş, ustalaşıyorlar bak. Odunculukta seviye bir mesela bu adam. Gittikçe ustalaşıyor. Ustalaştıkça yanlış hatırlamıyorsam, güncellemeyle de değişmediyse daha fazla çalışıyor. Daha hızlı çalışıyor. Belli bir yerden sonra mesela bir ağaçta bir odun veriyorsa iki odun veriyor falan. Şu an odunumuz var zaten. Sıkıntı yok. Bu tarafta da görevleriniz vesaire var. Bak tahıl ambarı inşa et. Yeni bir taşıyıcı ata tahıl ambarına meyveleri taşı diyor mesela. Bunu yaparız. Bu kolay. Bunda bir şey yok. Abi şunu nasıl kapanıyor lan bu? Dayı şunu bir içeri sok. Kapat şunu. Nasıl kapanacak bu? Heh.
Şimdi tahıl ambarı açık mı ilk önce? Tahıl ambarı açık. Tahıl ambarını ee, nasıl yapalım bunu? Yani tahıl ambarını şeyin yakınına yapayım mantık olarak. Bunun tabi yönü de var bak. Mesela giriş yönü oklarla belirtilmiş yeşil. Şöyle. Hatta yola yakın olsun. Şöyle az bir çevireyim. Hop. Başla baba inşaata. Mis. O da oraya yapılacak. Abla burayı bitirir zaten şimdi. Malzemesini getirmiş hepsini. Eyvallah. Hemen buraya da iki kişi atıyorum. İki de orada çalışsın. Şu an boşta var mı bakalım? Boşta adam kalmadı mesela şu an. Şu tahıl ambarı da yapılsın. Malzememiz var değil mi lan? Var. Taş eksik bir tek. Ee, buna öncelik vereyim. Taşçılar çalışıyor bak. Bu kaynaklar falan tükeniyor bu arada. Sınırsız değil. Bu bitkiler falan sınırsız değil. Bak bunların da tipleri değişiyor hemen. Aslanlarım benim be. Bak götürüyor şuraya bırakıyor. Şimdi tahıl ambarı yaptığımız zaman meyveleri buradan alıp tahıl ambarında depolayacak. Olay o. Tahıl ambarı da şöyle. Şimdi meyveler normalde burada duruyor ya. Tahıl ambarına konuyor. Şimdi pazar yapacağız zaten birazdan. Tahıl ambarından pazara götürülüyor. Pazarda da insanlara satılıyor. Bak yüzde yüz kar. Adam burada çalıştırıyoruz, meyve toplatıyoruz. Aldığımız meyveyi adama tekrar geri satıyoruz parayla. İşte kardeşim yüzde yüz kar. Ekonomimize laf ettirmem. Tabi. Bak mesela birazdan ağaç bitecek burada. Buraya yaptırdım ben bunu. Hocam ormancı açık mı? Ormancı kampı açık. Ormancı kampını da yaptırmak lazım. Bunun yönü neresi lan? Girişi şöyle. Bunu da bunun yanına koyuyorum. Başla baba inşaata. O da yapılsın. Öncelik bunda ama. Tamam. Şimdi bak bir tane daha taş lazım. Taşçılar çalışıyor da. Ee, dur. Oduncudan taşçıya kaydırabilirim adam. Birini buradan işten çıkartıyorsunuz. Taşa gelip boş köylü ata dediğinizde o oradan işten çıkan adam buraya ekliyor. Ama taşçılıkta yeni çalışacağı için o adamın leveli sıfır oluyor bak. Seviye bir. Yaptığı işe göre seviye atlıyorlar işte. İnsanların mutlulukları var. Bak şurada da var. Şu an sıfır mesela. İnsanların ihtiyacını karşıladığınız takdirde çoğalıyor bak mesela. Bu ne istiyor bu? Temel ihtiyaç. Yemekle su bu. Şey su. Bu da yemek. Hizmet olarak ekstra kilise milise bir şeyler yaptırılıyor. Ev falan yaptırılıyor bunlara. Bayağı detaylı oyun.
Yürüdükleri yer bu arada yol oluyor. Kendiliğinden. Siz yapmıyorsunuz. Zaten yollar oluştuğunda otomatik olarak o yollarda ilerliyorlar. Oraya ormancıyı da yaptıralım. Sürekli olarak orada şey kasarız. Ağaç. Ormancı bak mesela ağaç tohumu fidanı için herhangi bir gideri olmuyor. Sadece ekiyor. Ağaç türlerini de seçebiliyorsunuz. Sadece çam ağacı yok oyunda. Farklı farklı ağaçlar da var. Tabi olduğum haritadan dolayı full çam ağacı var şu an. Haritadan haritaya değişiklik gösteriyor. Burası tamam mı? Burası tamam. Şimdi bana yeni köylü gelmesi lazım. Yeni köylünün gelmesi için de önce görevi yapmamız lazım. Tahıl ambarı tamam. Yeni bir tane taşıyıcı atayacağız. Onu nasıl yaparız? Şöyle yapalım. Şimdilik odunumuz var baya. Buradaki oduncuyu da çıkarıyorum. O oduncuyu buraya ekliyorum. Buradaki yuvaya da meyveyi ekliyorum. yüz altın verdi bize. Altın da var bu arada. Altını vergi olarak düşürebilirsiniz. Her binanın bakım masrafı var. Bak haftada beş altın gidiyor mesela bu binanın bakımına. Bunun bakımına da beş gidiyor. Bunlara muhtemelen hepsine beş gidiyordur. Bak mesela buna on gidiyormuş haftalık altın. İnsanlara vermiyorsunuz yani parayı. Bunların bakım masrafına gidiyor. Şimdi yeni görev geldi mi? Kuyu inşa et, pazar inşa et, yeni bir market bakıcısı ata. Tamam. Baba şunu başlayabiliriz artık şunu yapmaya. Kuyuyu da halledelim. Şimdi pazar meydana yapacağım. Çünkü insanlar hep dediğim gibi dinlenmek için meydana geliyorlar. Ee, dur. Pazarı şuradan olması lazım. Aynı. Pazar. Pazar dediği de böyle bir tane küçücük şey. Bunu hatta dur lan kuyunun yanına yapayım. Şöyle şu tarafa. Bunu koyuyorsun. Gıda tezgahı var. Ekstra buna işte dekoratif şeyler ekleyebiliyorsun. Hocam. Gıda tezgahı ekleyeceğiz buraya. Yönü şöyle olsun. Şunun yanına. İnşaata başla. on odun istiyor zaten. Pazar yapılacak. Tabi bize yeni adam lazım artık. İşlerde çalışacak adam kalmadı. Şimdilik şuradan şu adamı çıkarıyorum. Bu adam da vallahi her işte çalıştı lan. Serbest meslek oldu bununki. Odunculuk yaptı, madencilik yaptı. Şimdi pazara vereceğim. Pazarı bitirsinler.
Bunu durdurma oğlum. Şuna devam et. Önceliğini kaldır ama bunu. Önceliği pazara ver. Dur lan. Önceliği pazara verelim. Önce pazarı yapsınlar. Şu an eksi dördüz. Altın olarak. Şuradan bütçe kısmından da gelirimizi giderimizi görüyoruz. Mesela geçen hafta eksi yirmi beş gitmiş. Bu hafta daha fazla gidebilir. Oyunda gece gündüz döngüsü yok. O olsa aslında güzel olurmuş. Full gündüz. Günler, haftalar, aylar falan geçiyor ama. Kuyuyu da hallettik. Geriye bir pazar kaldı. Pazarda da meyve sattığımız zaman bu görevi de tamamlayacağız. Hadi abla. Son aslanım benim nasıl çatır çatır bak. Nasıl çakıyor çivileri. Hoppala. Hemen buraya o boştaki adamı atıyorum. Şimdi ee, düzenle değil parçalar buradan mı ekliyorduk lan? Aynen. Meyveleri ekledim. Şimdi bu dayı gidecek. Buradaki meyveleri alacak. Pazara götürüp satacak. Olay bu. Satıyorsun değil mi lan? Bak. Nereye git bak. Al oğlum buradan meyveleri aldı götürüyor bak. Pazara koyup millete satacak şimdi. Başka görev var mı? Hepsine iş verdik tamam. Köylülerin mutluluğunu yüz yapın diyor. İnşallah inşallah. Köylülerin suya erişimi full zaten. Şimdi gıda da geldi işin içine. Bak. Teyze alışverişini yaptı buradan. üç meyve satıldı bak. Şey miktarını da yazıyor da o sığmıyor. Niyeyse. Büyütülmüyor muydu lan bu? Neyse boş ver. E oğlum burayı yapmamışsınız hala. Abi buraya kalas lazım. Pardon pardon. O zaman dur önce o işi halledelim. Şimdi kereste kampıyla odun topluyoruz dedik. Ee, kereste atölyesiyle de normal odunları kalasa çeviriyoruz. Bunu da yanına koyayım. Hepsi yan yana dursun. Başla baba inşaata. yirmi odun beş taş. Önceliği de verelim buna. Yapılsın. Tabi yeni insan gelmesi lazım bize. Göç ihtimalini maksimuma çıkar. Bak iki kişi geliyor yeni. Mutluluk ne kadar fazla olursa o kadar fazla yeni insan geliyor. Bak bunlar geliyor. Bizim şehir nerede? Şehir diyorum. Köy. Bak oradan. Lan bizim şey nerede? Kardeşim bir dakika ya.
Ha, bizim köy şurada. Bak buradan gidiyorlar. Bak o tiplere bak. Buradan bizim köye gelecekler işte. Sürekli olarak böyle yeni insan geliyor. Hatta göçün de durumuna bakabiliyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Evet. beş gün sonra göç gelecek bak. İsterseniz kapatabiliyorsunuz. Köyün adını değiştirebiliriz de şu an öyle durabilir. Önemli değil. Şimdi buraya daha eklenmemiş. Eklenecek. Konut alanı diye bir şey eklenecek. Alanı işaretliyorsunuz mesela. O alana otomatik ev yapıyorlar. Önce şu tabi orman işini falan halledelim. Odun lazım çünkü. Yeni gelenlerden bir tanesini inşaata verebilirim. Bir tanesini de oduna veririm. Odunda çalışan yok çünkü. Gerçi ikisini de oduna vereyim lan. Diğer işler dolu zaten. Köyümüze geldi iki köylü bak. Direkt buraya eklendi iki tane işsiz. Dur abi sakin. Krallık yerleşimi kurman için falan filan. Eyvallah eyvallah. Yeni görevler geldi tabi. Önce şuraya iki kişi atayım. Hatta bir kişi atayım. Biri işten çıksın. Bak şimdi bir de şöyle bir şey var. Şurada mıydı? Aynen. Burada böyle bir kısım var. Şimdi bu kısmı bir özetlemek istiyorum. İşçi, kraliyet, ruhbanlar diye böyle farklı şeyler var. Buradaki şeyleri yaptıkça, nedir onun adı? Ee, binaları yaptıkça şuradan ekstra görkem puanı geliyor. Görkem puanı geldikçe de işte yeni şeylerin kilidi vesaire açılıyor. Bak mesela yirmi köylü beş görkem puanı olunca bu kısım açılacak. Balıkçı kulübesi, çit, inşaatçı atölyesi, heykel. Farklı farklı binalar var. Bunlar açılıyor burada. Ekstra buradan puan kazanıyorsunuz da diyebiliriz. Tabii ilk önce o binaları yapmanız gerekiyor. Ne var lan? Bak millet ev istiyor. Heh, o da geldi muhtemelen. Evet. Konut diye şeyi geldi. Şimdi şuradan merkeze en yakın olan yerler en verimli yerler oluyor zaten genellikle. Yanlış hatırlamıyorsam şu an bize boş bir bölge vermesi lazım. Ya boş derken beleş. Duvar değil oğlum, bölge. Heh, şu bölge şu. beş yüz altın istiyor şu an. Dur o zaman. Görevi yapınca çünkü bize bir hak veriyordu. Hangisinde yapacaksın onu? Bir görevde veriyordu. Lord Köşkü inşa et. Büyük salon falan filan bir şeyler diyor.
Neyse onu hatırlayamadım ama bize beleş bir tane toprak hakkı verecek. Orasına eminim. Şimdi buraya bir kişi ekliyorum. Bu da odunları kalasa çevirecek. Ki biz de ormancıyı yapıp odun kasabilelim. Tabi ormancı için bir adam daha gerekecek. Şimdi bunların şeyi olmadığı için şu an, evi olmadığı için mutsuz oldular bak. Mutsuzlukları düştü. O yüzden ne yapacağız? Şu dayı bir an önce şurayı bitirecek ki biz bir odun kasabilelim. Yoksa şimdi ev alanı ayarlarsam odunları eve kullanacaklar. Odun kasamayacağız. Dayı vızır vızır. İki tane. Gerçi bu buraya bayağı odun getirmiş lan. İki odundan bir kalas yapıyor ama. Bu odun buraya yetmez. Bak bu da zaten direkt kalasları alıp inşaata götürüyor. Bak bu dayının mesela kesecek ağacı kalmadı, uyarı veriyor. Gerçi bunlar ev istiyorlar. Ve iş yerine yakın bir ev, iş yerine yakın bir ev falan filan. Bu dayının kesecek ağacı yok bak, kalmadı. Dayı aslında sen şuradaki ağaçları kesebilirsin de. Kaynak toplama. Şunları kessene dayı sen. Dayı bunları kessin. Ya tek sıkıntı ekstra yol açacak şimdi oraya. Gerçi açmaya da bilir, belli olmaz. Neyse toplasın oradan odun. Boşta durmasın. Ne kadar oldu burada? Buraya altı getirmişler. Sen misin o? Aynen. Bu iki kalas daha götürecek. sekiz olacak. Bir tur daha geldi mi bitiyor ormancı. Tamam, odun kasıyoruz artık. Şuradan konut alanını hemen ayarlayalım o zaman. Şimdilik şu kısım konut alanı. Tabii ev sığdıramadılar oraya. Bir de bunların belli bir alanı var. Bu alan içindeki şeyler rahatsız oluyor. İnsanlar. Çalışanlar da diyebiliriz. Evleri aslında şöyle meydana doğru yapasım vardı da şu tarafa alamadım ya. Bakın şuraya da ev alanı yapsam diyeceğim de buraya hiçbir şey sığdıramazsınız. Burayı sil. Bak buraya ev yapıldı mı? Aynen bak. Bir ev yapıyorlar şu an. Bir tık mutlulukları artar. Pek hoş olmadı orada ev ama yapacak bir şey yok. Hoppala, bu da bitti. Neyse ormancı şimdilik öbür taraftan şey yapıyor.
Abi göç ne zaman? Bir gün kalmış da köye gelmeyecek muhtemelen kimse. Çünkü mutluluğumuz düşük, altmış. Ev yapınca artacak mutluluk. Bunlar da lan dikine ev yapacaklar lan. Maile bak. Bak bak bak, evin yarısını toprağa gömdü bak. Bunların bu ilklerini sorgulamamak lazım. Abi alanı şöyle arkaya doğru az daha büyütsem bir ev daha sığdırabilir misiniz? Bak bir kişi ziyaret etti, sıfır tanesi katıldı. Ev yok çünkü. Ev yaptırmamız lazım. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.